Öyleydi çünkü. Keşke diyorum çıkıp konuşsaydım. Keşke bunları gösterseydim. Keşke her şeyi size anlatsaydım. Arkadaşlar, ben aylardır şu bir ay öncesine kadar Çakal'ın bütün arkadaşlarıyla takipleşiyordum Reçkol'e kadar. Reçkol beni takip etti durup dururken ve sonrasında takipten çıktı. Sonrasında etti. O kadar uzun süre biz takipleştik ki. Yani onun dışındaki arkadaşlarını saymıyorum bile ya. Instagram'dan takipleşmediğim ortak arkadaşımız yoktu bizim. Ve hepsinin bana yazdığı şey şuydu. Çok cesursun, çok şöylesin, böylesin. Yazarlardı arada mesela bir şey, bir video attığımda çok iyi olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Sanki bana yaptıkları şey şuydu. Aybüke devam et. Emirhan iyi ilerliyor. Aybüke devam et. Yani ben bunu şu anda algıladım. Maymun gözünü şu anda açtı maalesef. Bunu nasıl anladım? Dövmeyi kapattıktan sonra çıkıp böyle şeyler söylemen gerçekten çok kötü. Bir de işte sanki ben önüme gelen herkesin dövmesini yaptıracak bir insanmışım gibi. İşte psikiyatrinin de dövmesini yaptır falan filan. Yani bu kadar bel altı şeylere girmene gerek yok gerçekten. Çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben burada seninle ilişkim varmış gibi lanse etmedim. Dövme konusu da bu kapatma konusunda yayında da anlattığım, açıkladığım şey şuydu. Benim için çok özel bir insan dövmeyi kapatmamı istedi ve ben de kapattım dedim. Bu insan da benim babamdı. Ben burada isim vermedim. İşte dövmeyi kapatmamı Emirhan istedi falan diye bir şey söylemedim. Çıkan algılara her dakika cevap vermek gibi bir zorunluluğum yok. Senin aylardır hiçbir şeye cevap vermediğin gibi ben de bunlara cevap vermek istemedim. İlişki konusuna da gelirsek, o videoya da gelirsek eğer, o videoyu da tamamen içerik üreticisi olduğum için attım. Bir ironi olarak attım ve bunu anlayan anladı. Bir yerlere çekmek isteyen çekti. Ben buna da bir açıklama yapmak zorunda değildim. Senin aylardır bir açıklama yapmadığın gibi ben de şimdi açıklama yapıyorum. Bu şekilde yani ben hiçbir zaman olmayan şeyleri size göstermedim. Kaldı ki olan şeyleri de size göstermedim zaten. Bakın arkadaşlar, ben bunlardan ümitlendim. Ben bunlardan umut aldım falan filan diye bir şey söylemedim size. Her zaman çektiğim içerikler, videolar belliydi. Her zaman destek amaçlı videolar çektim. Çünkü onu seviyordum. Sevdiğim için onu size de sevdirmeye çalışıyordum. Çünkü ben bu platformda Çakal'la ilgili video paylaştığım zaman Çakal'ın şarkılarıyla dalga geçiliyordu. Ve şu anda öyle bir izlenim var ki, yani öyle bir şey söylüyor ki ben onun üstünden prim kasmışım da şöyle yapmışım da. Tamam, Çakal dövmesiyle tanındım, okey burada, ama sen bana bir şey yapmadın ki. Bunların hepsini ben kendim yaptım. Bir video çektim, ne bileyim bir içerik oluşturdum. İnsanlar beni sevdi, takip etti. Yani neden her şeyi sen yapmışsın gibi konuşuyorsun?
<clears throat> Olay prim olayına geliyor. Arkadaşlar tamam, ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim zaten. Dedim ki takipçilerim dövmeden sonra beni tanıdığı için, etkileşimim de arttığı için insanlar beni böyle tanıdı dedim. Ama yani hani benim bunda hiçbir kazancım yok ya. Hiçbir kazancım yok. Ben aksine hayvan gibi linç yiyorum. Aylardır linç yiyorum ya. Ve buna rağmen de devam ettim yani. Hani buna rağmen devam ettim yine. Hani o kadar video çektim, yine o kadar editleri çektim. Yani bir de bu kadar ilişkiden, benimle yan yana gelmekten rahatsızsa zaten arkadaş 4 aydır, 5 aydır adımıza açılmayan, sen ve bana açılmayan ship hesabı, yapılan editler, yani katlı hesabı yok ya bu yapılan editlerin, videoların. Çok fazla var yani. Instagram desen, story desen her gün benim fanlarımın attığı editleri, şeyleri izliyorsun, ben görüyorum, onlar paylaşıyorlar da. Çıksın birisi izlemiyor desin, yapmıyor desin. Çıkıp rahatsız olduğunu söyleseydin ya. Aylardır neredesin? Ben menajerine kadar ulaştım senin. Geldim, numaran da var. Şimdi açayım WhatsApp'tan, WhatsApp profilini göstereyim mi? Ben sana bir kere yazmış mıyım? Ben seninle iletişim kurmak için bile menajerine yazdım ya, numaranın olmasına rağmen. Bu kadar yani, bu kadar nankör olunmaz. Gerçekten bak. Seni rahatsız edecek gram bir şey yapmadım. Ettiysem de gittim menajere dedim ki eğer ediyorsam da çıksın konuşsun dedim. Bakın bir şey söylesin artık. Böyle ben de ümitleniyorum, insanlar da ümitleniyor dedim. E yok dediniz, rahatsız olmuyor dediniz. Ben de devam ettim. Şimdi ne oldu da bir şeyler değişti, ben çözemedim yani. Bir anda ben linç yemeye başlayınca mı benimle olan alakam bitti bu şekilde? Asla anlamadım yani. Hani <clears throat> ilk defa böyle yan yana geliyoruz desek, yan yana işte sevgiliymiş gibi muhabbet dönüyor desek de rahatsız oldu desek tamam diyeceğim. İlk defa değil, aylardır dönüyor. Aylardır yani Çakal ve Aybüke, Çakal yazdığında Aybüke çıkıyor, Aybüke yazdığında Çakal çıkıyor. Bunlardan rahatsız olmuyordun da çektiğim, ismini dahi almadığım bir videoda bir algı oluşturdu insanlar diye, bir sürü psikolojisine girdi diye. Ben bunu sana yapmış oldum da hani senin gözünle sana yapmış oldum ya bu videoyu. Bu mu seni rahatsız etti de bana şizofren deme gereği duydun? Aylardır neredesin? Ben aylardır seninle olan şop olan fotoğraflarıma atıyorum, edit atıyorum. O kadar viral bir müzikleri kullanıyorum. Senle yan yana olan bizim sen ve benim fanlarımın yaptığı, sen ve bana yaptığı, birleştirdiği fotoğrafları atıyorum TikTok'ta. Yani hani bunlarda şizofren olmadım da şimdi dövmeyi kapattıktan sonra mı şizofren oldum? Ne yapmam gerekiyordu yani?
Anlamış değilim. Ben gerçekten bu kadar konuşabileceğimi tahmin etmiyordum. Açarken çok tereddütteydim. Acaba konuşabilir miyim? Acaba kendimi anlatabilir miyim? Nasıl anlatabilirim diye düşündüm. Baştan başlama gereği duydum. Dediğim gibi ben şu zamana kadar bir şeylere devam ettiysem onun rahatsız olmadığına menajerinden onayı alaraktan devam ettirdim. Konserlerinde gözümün içine baka baka şarkı söylemesinden dolayı devam ettirdim. Videolarımı, attığım yorumları beğenmesinden dolayı, yayınıma gelip hediyeler atmasından dolayı devam ettirdim. Ki kimse bana işte en büyük fanıydın o yüzden attı diye bir şey söylemesin. Eğer en büyük fanı olsaydım başından beri beni fanı olarak görürdü ve fanı olarak çıkar diye bir açıklama yapardı. Arkadaşlar işte şöyle böyle bir şey derdi. Bir şey olurdu, illaki olurdu yani. Bu raddeye denk gelmezdi, anladın mı? Algı olacağını bile bile bunların hepsini yaptı mesela şu zamana kadar. Neden şimdiki rahatsız ediyor? Çünkü artık globale çıktı. Çünkü viral oldu. Neden artık müzikleri çok fazla dinleniyor artık şöyle böyle. Çok daha büyük bir kitlesi var. Ne oldu? Artık bana gerek yok. Bana ihtiyaç yok demek ki. Ben de dövmeyi kapattığıma göre bu kız da dövmeyi kapattı. O zaman ben de son bir darbeyi vurayım gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Yani bu şekilde ben hiçbir zaman size olmayan hiçbir şeyi oldu gibi göstermedim. Her zaman da size dedim ki arkadaşlar bu yayın kesitlerimi bulabilirsiniz. Her zaman dedim ki size arkadaşlar Çakal'ı rahatsız etmeyin. Benle ilgili şeyler yazmayın. Tweet mentionlarına yazmayın. Bakın zaten şuradan sonra benden artık nefret etmeye başladığını düşünüyorum. İnşallah bulabilirim onu. Bulamıyorum. TikTok'ta son attığı videosuna gelen seni Aybüke sayesinde tanıdık yorumlarından sonra benden nefret etmeye başladığını düşünüyorum. Ve bunun hemen arkasından çünkü beni şarkılarımdan tanıdığınız için teşekkür ederim gibi bir tweet attığı için sanki bu algıyı ben yaratmışım, insanlara bu algıyı ben dayatmışım gibi bir psikolojiye girdi. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. Ama şunu da söylemek istiyorum ki ben senin adını boynuma yazdırdığımda senin 350 bin takipçin vardı. Yani milyonlarca takipçin yoktu. Benim şu an 1 milyon takipçim var yani. Hani eğer amacım gerçekten prim olsaydı ben de senin gömlek gömlek üstün milyonlarca takipçisi olan insanların boynuma adını yazardım. Benim öyle bir amacım olmadı hiçbir zaman. Senin adını dövme yazdırdığım sürede boynuna senin Kat kat üstünde takipçisi olan isimler boyuna yazıldı ve o insanlar bu kadar konuşulmadı. Fakat sen bu kadar konuşuldun. Neden olduğunu bence oturup birazcık düşünmen gerektiğini düşünüyorum. Ben elimden geleni yaptım şu zamana kadar. Hiçbir saygısızlık, hiçbir terbiyesizlik yapmadım. Olmayan bir şey olmuş gibi göstermedim. Onların tarafına da saygısızlık yapmadım. Ve uzun bir süreç onun arkadaşlarıyla ve Reçko ile takipleştik. Daha sonrasında o bir ay sonra Reçkol beni takipten çıkınca ben de artık dalga geçildiğini benimle düşündüğüm için Çakal'ın bütün arkadaşlarını takipten çıktım. Herkesi takipten çıktım. Onunla alakası olan herkesi. Ve sonrasında zaten bir böyle bir şey oldu, anladınız mı? Hani bana karşı böyle bir garezleri oluşmaya başladı. Bunu zaten farkındaydım ama yediremiyordum, konduramıyordum. Yok ya hani bir tweet atıyordu mesela, ya bana mı atacak falan oluyordum ama demek ki banaymış. Onu fark ettim. Hiçbir zaman kötü olan şeyleri seninle bağdaştırmadım. Çünkü gayet iyiydi gibi geliyordu bana yani. Hani destekliyordun beni gibi geliyordu. Ama görüyorum ki herkesin menfaati bittiğinde gerçek yüzü ortaya çıkıyormuş. Ben hiçbir zaman hakkında kötü konuşmadım. Bu yaptığın, söylediğin şeyleri de asla ve asla hak ettiğimi düşünmüyorum. Ben istediğim kadar linç yiyeyim. Gerçekten artık içimde tutmaktan, burada saklamaktan o kadar yoruldum ki hani o kadar yoruldum ki ya. Hani böyle bir nebze olsun gerçekten şu anda size anlattım ya, gerçekten çok rahatladım. Dediğim gibi arkadaşlar ben hiçbir zaman bir şeylerin hayalini kurmadım. Bir hayalperestlik falan yoktu ortada. Gösterdim zaten olan şeyleri. Benim yerimde olsa belki bir insan bunların hepsini size tek tek yayında gösterirdi. Konuşurdu, anlatırdı.